Üç fidan. Uyanın artık uyanın gaflet uykularından. Kırın korku zincirlerinizi korkmadan. Başları dik gidenler var bu dünyadan. Bin selam olsun bağımsızlık ateşini yakanlardan. Faşizme baş kaldırdılar ülkemin her yanından. Özgürlüğün fidanları büyüdü Anadolu'dan. Yorulmadan koştular atamın açtığı yoldan. Haykırışları duyuldu dünyanın dört bir yanından. O gün dar ağacını kurdular Ulucanlar damında. Yağmur yağıyordu delicesine üç fidan uğruna. Yüreğim kanıyor her altı Mayıs sabahında. Söz verdim dönmeyeceğim devrim yolundan. Denizlerin dalgası, gönüllerin aslanı devrime inandı. Yüzyıllar geçse de unutulmayacaklardı. Onlar ülkemin solmayan üç genç fidanı. beş Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde üç fidan için yazdığım şiir. Okuyan Sabahattin Ünal.